Gençler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Asit bazlarla ilgili 3. videomuz arkadaşlar. Bu videomuzda asit yağmurlarını anlatacağız. Asit yağmurlarının sebeplerini, sonuçlarını, önlemlerini anlatacağız. Daha sonra asit baz tepkimelerini anlatacağız. Daha sonra da bir sonraki videomuzda da yine yeni nesil soru çözeceğiz asit bazlarla ilgili. Hemen başlayalım isterseniz. Asit yağmurları. Asit yağmurları nedir? Asit yağmurları pH değeri 7'nin altında olan yağmurlar arkadaşlar asit yağmurları denir. Ne kadar pH? Normalde bizim normal yağmur suyu arkadaşlar pH'ı 6 civarıdır. pH'ı 6 civarı. Burada bizim pH sıfıra yaklaştıkça arkadaşlar, pH sıfıra yaklaştıkça, düştükçe, sıfıra yaklaştıkça asitliğin arttığını söyleyebiliriz. Yani asitlik derecesi artıyor. Burada bizim asit yağmurlarımızın pH'ı da yaklaşık arkadaşlar 4'e kadar düşebiliyor. O da tabi neye bağlı? Havadaki gazların miktarı ile alakalı bir şey. Nasıl hocam? Şimdi fabrikalarda, bakın şurada gördüğünüz gibi fabrikalarda fosil yakıt kullanıldığı zaman, fabrikalarda fosil yakıt kullanıldığı zaman karbondioksit, bakın şurada yazmışım, karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gibi zararlı gazlar havaya ne yapılıyor? Salınıyor. Bu gazlar havada ne yapılıyor? Yağmurla birleşiyor. Yani suyla H2O ile birleşiyor. Bakın H2O ile birleşiyor. Su buharıyla birleşiyor. Birleştikten sonra ne oluyor? Asit yağmurlarına dönüşüyor. Bakın asit yağmurlarına dönüşüyor. Bu asit yağmurları da yeryüzüne düştüğünde işte asit yağmuru şeklinde yeryüzüne iniyor. Peki niçin asit yağmuru oluştu? Tekrar söyleyelim. Fabrikalarda kullanılan bu daha çok nerede görülüyor? Daha çok böyle sanayinin çok gelişmiş olduğu yerlerde, bölgelerde asit yağmuru görülür. Mesela Şanlıurfa'da asit yağmuru görülür mü? Görülmesi çok düşük bir ihtimal. Çünkü sanayimiz o kadar gelişmemiş. Bizim bahsettiğimiz Almanya sanayisinden, Çin sanayisinden bahsediyoruz. Büyük devletlerin, gelişmiş devletlerin arkadaşlar sanayisinden bahsediyoruz. Daha böyle bu durum, bu tür yerlerde bu gazların havaya salınma ihtimali daha fazla. Şimdi bakın hangi gazlar suyla birleşiyor, su buharıyla? Karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit. Bir daha yazalım. Karbondioksit CO2, NO2, Azot dioksit, CO2, kükürt dioksit. Bu üç gaz ne yapıyor? Bu zararlı gazlar havadaki su buharıyla birleşiyor, H2O ile birleşiyor ve ne oluşuyor? Bakın karbonik asit, sülfürik asit, nitrik asit denilen yağışlar, yani asit yağmurları yeryüzüne iniyor arkadaşlar. Durum bu. Yani asit yağmurlarının sebepleri bu. Peki etkileri nedir? Onu da hemen bakalım arkadaşlar. Asit yağmurlarının etkilerine baktığımız zaman arkadaşlar neler yaşanıyor? Yani bu ne tür sonuçları var bu asit yağmurlarının? Gördüğünüz gibi arkadaşlar toprağı verimsizleştiriyor. Toprağın pH derecesini bozuyor. Toprağın pH derecesini bozunca orada yaşayan canlıları arkadaşlar tehdit ediyor. Orada yaşayan canlılar, mesela bir göl düşünün. Gölün pH'ı diyelim ki 6. Orada yaşayan balıklar, canlılar, kurbağalar neye göre alışmış? O pH'ı 6 olan göle alışmış. Burada gölün pH'ı 6. Siz ne yaptınız? Siz oraya fabrika kurdunuz ve oradaki havanın değiştirdiniz, zararlı gazlar yaydınız ve orada yağan yağmur artık nasıl yağıyor? Asit yağmuru ve pH ne oldu? Daha az, yani 4'e indi diyelim. Ne oldu bu göle döküldüğü zaman? pH 6, pH 4 ne yaptı? Göldeki pH'ı azalttı. Yani asitlik derecesini arttırdı. Asitlik derecesi arttı, pH azaldı. pH azalınca asitlik artıyor. Göldeki asitlik arttı mı? Evet. pH azaldı mı? Evet. Peki göldeki yaşayan o canlılar olumsuz etkilendi mi? Evet. Onlar ne yaptı? Zarar gördü. Burada bitkiden, ormandan da bahsedebiliriz. Yine bunları yiyen insanların da direkt insanlara birebir direkt zararı yok ama sonuçta insanın çevresinde sebze, meyve, oradaki diğer hayvanlara zarar verdiği için insanlar da ne yapıyor? Bunları tükettiği için insanlar da zarar görüyor. Şimdi bu asit yağmurları şöyle düşünebilirsiniz. Bu asit yağmurları arabaların üzerine, metal olan arabaların üzerine döküldüğü zaman yine metal olduğu için asitler metallere ne yapıyordu? Zarar veriyordu. Arabalar zarar görecek mi? Görecek arkadaşlar. Burada doğal yapıtlar var. Mesela tarihi eserler var. Şimdi heykellerden, mermerden yapılmış heykeller var. Yine onların üzerine asit yağmurları döküldüğünde yine onların da aşındıracağını söyleyebiliriz. İnsanlar solunum hastalıkları falan, solunum yolu, yani bu bronşit, astım olan insanlar, akciğerlerinde sorun olan insanlar yine olumsuz etkilenecektir havanın kirlenmesiyle birlikte. Burada dikkat etmemiz gereken işte bu tür durumlarda arkadaşlar bu tür sonuçlar yaşanıyor diyebiliriz. Yani asit yağmurlarının çevreye verdiği zarar. Peki bunlardan korunmak için ne yapmalıyız? Yani bu asit yağmurlarını korumamız için ne tür önlemler almalıyız? Yani ilk bahsettiğim sebebiydi. Buradakiler sonucu, etkileri. Şimdi de önlem. Yani ne tür önlem alabiliriz? Bunların yaşanmaması için ne yapabiliriz arkadaşlar? Ne yapabiliriz? Bu fabrikalar vardı, sanayi siteleri vardı. Onların bacalarına filtre takılabilir arkadaşlar. Araçlardan da yine bu zararlı gazlar çıkıyor. Onların da egzozlarına filtre takılabilir arkadaşlar. Fosil yakıt kullanmıştık. Zararlı bir yakıt. Bu fosil yakıtı bırakıp onun yerine yenilenebilir enerji kullanılabilir arkadaşlar. Bunlar çevreye zarar, daha az zarar veriyor yani. Yenilenebilir enerji, güneş, su gibi, rüzgar gibi enerjiler kullanılabilir. Toplu taşıma tercih edilmelidir. Şimdi toplu taşıma tercih ettiğinizde yani okula diyelim ki düşünün 40 tane öğretmen var. Her biri kendi arabasıyla geliyor. Her birinin arabasının egzozundan dumanlar çıkıyor. Peki bu öğretmenlerin hepsi tek bir araçla geldiğinde bir tek egzoz çalışacak ve çevremiz daha az kirlenecek. Bu şekilde toplu araç kullandığımızda ben sadece bu çevredeki insanlardan bahsettim. Yani bunu bütün ülkeye yaydığınız zaman daha az çevreyi kirletmiş olursunuz. Toplu taşıma araçları tercih edilmelidir. Motorlu taşıtların bakımları zamanında yapılmalı. Egzoz bakımı yapılmalı. Yeşil alanlar arttırılmalı. Ormanlık alan arttığında arkadaşlar daha fazla oksijen, daha az karbondioksit durumu ortaya çıkar. Yine sanayi kuruluşları şöyle şehrin içine değil de şehrin dışına daha uzak yerlere, ormanlardan da daha uzak yerlere ne yapılabilir? Götürülebilir. Hem ormanlara hem de çevredeki şehirde, şehir merkezindeki insanlara daha az zarar vermiş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırada asit baz tepkimeleri var. Bazen sorularda karşımıza çıkıyor arkadaşlar asit baz tepkimeleri ile ilgili. Asit baz tepkimeleri dediğimiz nötralleşme tepkimesi. Buraya yazalım. Nötralleşme tepkimesi. Arkadaşlar nötralleşme tepkimesi nedir? Bir asitle bir bazın tepkimeye girmesi. Biz asit ve bazlarımızı tanıyoruz. Bakın hidroklorik asit, sodyum hidroksit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hidroklorik asitle sodyum hidroksit tepkimeye girmiş. Yani bir asitle bir baz tepkimeye girmiş arkadaşlar. Ne oluşmuş? Sodyum klorür ve H2O yani tuz ve su oluşmuş. Yani bir asitle bir baz tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşur arkadaşlar. Biz buna nötralleşme tepkimesi diyoruz. Kullanılan asit ve baza göre arkadaşlar bu tuzun şurada mesela NaCl sodyum klorür tuzu oluşmuş. Eğer buradaki asidimiz ve bazımız değişirse buradaki tuzun da cinsi değişebilir. Ama burada su her zaman gördüğünüz gibi H2O olarak kalacaktır.
Asit ve baz uygunluğuna göre de arkadaşlar bu nötralleşme de değişebiliyor. Mesela diyelim ki 50 mililitre asit, 50 mililitre baz tepkimeye girdi. Orada asit ve bazın miktarı eşit olduğu için nötralleşme tam olarak gerçekleşir ve pH ne olur? 7 olur. Eğer asidin miktarı fazla olursa bazın miktarını, diyelim ki asit 100 mililitre, baz da 50 mililitre. Burada bu sefer asit fazla olduğu için yani nötralleşme gerçekleşir fakat asit daha fazla olacağı için çözelti asidik özellik gösterir. Asidik özellik gösterince de pH 7 olmaz, 7'den küçük olur arkadaşlar. Tam tersi baz fazla olduğunda da bu sefer yine nötralleşme gerçekleşir fakat bazın miktarı fazla olduğu için yine pH bu sefer 7'den daha büyük olur. Bunu anlatmaya çalıştık burada arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar sorularda bize ne oluyor? Lazım olabiliyor. Mesela bazen şu şekilde şuraya çizeyim. Şurada bir tane X maddesi var. Üzerine Y dökülüyor. Burada mesela pH'ı bunun asit olduğu söyleniyor. Bunun da baz olduğu söyleniyor. Şimdi ne oldu? X'in üzerine ne yapıyor? Y'yi döküyor. Burada ne gerçekleşebilir? Grafik olarak baktığınız zaman işte burada daha önce kapta X var, yani asit var. Asidi biliyoruz. Mesela burası 0, burası 7, burası 14 olsun. Şu bizim maddemizin daha önce 0 ile 7 arasında olduğunu biliyoruz. Üzerine baz döktüğü zaman bazın pH'i 7'den büyük olduğu için burada otomatik ne yapacaktır arkadaşlar? Buradaki kabın içindeki bu sıvının pH'ını ne yapacaktır? 7'den daha büyük bir şey üzerine geldiği için arkadaşlar döküldüğü zaman pH'ını ne yapacaktır? Artıracaktır. pH'ını artırdığı zaman nötrleşebilir. Çünkü o miktarına bağlı. Eğer miktarlar eşitse ne olur? Nötrleşir. Eğer bazın miktarı fazlaysa ne olur? Daha da 7'den fazla olur. Eğer asidin miktarı fazlaysa 7'den biraz daha az olur. O da yine miktara bağlı arkadaşlar. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, yani asit ve bazları bitirdik. Asit yağmurlarını da bitirdik. İşte asit baz tepkimelerini de bitirdik. Şimdi biraz böyle gördüğümüz konularla ilgili, asit yağmurlarıyla ilgili en son asit yağmurlarını işledik. Onunla ilgili biraz bir etkinlik yapalım. Daha sonra bir sonraki videomuzda yeni nesil soru çözeceğiz. Devam edelim isterseniz. Burada 11 tane madde verilmiş. Bunların hangisinin asit yağmurlarına sebep olduğunu, hangileri sonuç olduğunu, hangileri de önlem olduğunu soruyor. Tek tek okuyalım. Fosil yakıtların kullanılması sonucunda azot dioksit, karbondioksit gibi gazların atmosfere karışması. Şimdi karbondioksit ve azot dioksit ne oluyor? Bunlar asit yağmurlarına sebep oluyor. O zaman bir numarayı nereye yazıyoruz? Sebeplere yazıyoruz arkadaşlar. Tarihi yapıların aşınması. Tarihi yapıların aşınması bir sonuçtur. Evet, etkisi yani. Asit yağmurlarının bir etkisi. Sonuç. 2 numarayı buraya yazıyorum. Fabrika bacalarına filtre takarsanız ne yapmış olursunuz? Önlem almış olursunuz. 3 numara buraya.
Yenilenebilir enerji kaynaklarının yeterince kullanılmaması. Şimdi sen yeterince kullanmadığın zaman asit yağmurlarına neden olursun. Kullanırsan ne olur? Önlem olur. Kullanmadığın için de ne oldu arkadaşlar? Bir sebep oldu. Metal yüzeylerin aşınması. Yine bu bir sonuç arkadaşlar. Metallerin yüzeylerin aşınması bir sonuç. Bitkilerin zarar görmesi bir sonuç. İklim değişimleri meydana gelmesi bir sonuç. Özel araçlar yerine sen toplu araçlar tercih edersen ne yapmış olursun? Bir önlem almış olursun. 8 numara buraya. Araba egzoz muayenesi zamanında yapılması yine bu da bir önlem arkadaşlar. Ağaçlandırma yapmak bir önlem. Özellikle yaprağı dökülmeyen cinsler tercih edilmesi yine bir önlem arkadaşlar. Ormanların kontrolsüz bir şekilde yok edilmesi bu bir sebeptir. Ormanların yok edilmesi neye neden olur? O zararlı gazların artmasına neden olur. O da bir sebeptir diyebiliriz. Şuradaki çıtı pıtı sorumuza bakalım. Asit yağmurları ile ilgili bir posterimiz var. Bu postere başlık arıyorlar. Burada yanardağdan zararlı gazlar çıkmış. Fabrikadan zararlı gazlar çıkmış. Arabadan da zararlı gazlar çıkmış. Ne olmuş? Bu zararlı gazlar asit yağmurlarına neden olacak. O zaman asit yağmurlarının sebepleri, nedenleri diyebiliriz işte. Sonuç yok. Sonuç olsaydı arkadaşlar herhangi bir yere bir zarar vermiş olurdu. Orada şu an şekilde bu tabloda, bu posterde ben asit yağmurlarının nedenini ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Aşağıdaki soruya bakalım. Yine çıtı pıtı bir soru. Kuyruğu camdan, gövdesi metalden, gövdesi metalden. Evet. Ve mermer üzerine sabitlenmiş bir kedi heykelini görüyorsunuz. Bunun üzerine asit dökülüyor arkadaşlar. Şimdi siz bu kedi heykeline siz eğer asit dökerseniz şu mermer olan kısmı zarar görür. Metal olan kısmı da zarar görür ama cam olan kuyruğu zarar görmez. Çünkü asitler camlara zarar vermiyordu. Hatta camlarda saklıyorduk. Mermer, metal ve kumaş. Burada kumaş yok zaten. Şimdi kedi heykelinin kuyruğu dışında tüm bölgelere zarar görmüş. Neden dolayı böyle olmuş? Tabii ki asitlerin metal ve mermerlere zarar verdiğini biliyoruz arkadaşlar. Sebebi bu. Şuradaki şekle bakalım. Bu soruyu tamamını çözmeyeceğim. Bir tanesi çıkmamış. Şu dördünü değerlendirip geçeceğiz. Şimdi burada kaba baktığınız zaman eğer H artılar fazlaysa asit, burada bakın 1 H artı 2, 3, 4, 5. 5 tane H artı yani 5 tane hidrojen iyonu var. Bir tane hidroksit iyonu var. Yani bu kap nasıl bir kap? Asidik bir kap. Asit oranı fazla. Buraya bakalım, Z kabına bakalım. 1, 2, 3. 3 tane H artı 3 tane de hidroksit iyonu var. Eşit. Eşit olunca nötr diyebilirsiniz. Dördüncüye bakın.
Dördüncüye bakın arkadaşlar. H artı, H artı, hidroksit, hidroksit, hidroksit. Kimler daha fazla? Hidroksit daha fazla. Bu 4 numarada baz diyebilirsiniz. 1, 2, 3. Burada da asit fazla, asit fazla. Yani asit, H artılar fazlaysa asidik, hidroksitler yani OH'lar fazlaysa bazik. Eğer eşitse de zaten nötr diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde değerlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, burada etkinliklerimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda dördüncü asit bazlar videomuzda yeni nesil soru çözeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.